İhfa gizlemek, örtmek demektir. El ihfâ'u hâletun beynel izhâri vel idgâmi âriyetun anit teşdîdi ma'a bekâil gunne. Terim olarak ihfa, gunneyi belirtmek suretiyle şeddelemeksizin idgam ile ızhar arası okunan bir tecvid halidir, kuralıdır. Tenvin veya sakin nundan sonra ihfaya sebep olan 15 harften birisi gelirse ihfa olur, nun harfi gizlenir. İhfaya sebep olan 15 harf sif, ze, sena, cude, şahsin, kad, sema, kerama, za', zalimen, zide, tuga, düm, taliben, fetara Arapça beytinin kelimelerinin ilk harfleridir. Ganiyyun kerim misalinde olduğu gibi dil ucu nun mahrecine yaklaştırılır. Tam yapıştırılmadan azıcık boşluk bırakılarak tenvin veya sakin nunun sesi orada gizlenip akıtılırken sesin bir kısmı da genize gönderilir. Gunne süresi tutulup diğer harfe geçilir. Bu uygulamada idgam ve şedde yoktur. Tam izhar da değildir. İzhar ile idgam arası bir okuyuştur. İhfanın tutma miktarı 1,5 harf miktarıdır. İhfanın kendisi ince olmalıdır. İhfanın hükmü vaciptir. Çünkü bütün kıraat imamlarımız tenvin ve sakin nundan sonra ihfaya sebep olan 15 harf geldiğinde nun harfini ihfa etmişler, gizlemişlerdir.